Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bugün çok şükür ülkemize döndük arkadaşlar. Güzel bir umremiz oldu. Rabbim kabul etsin inşallah. Gerek Mekke'de gerekse Medine'de çok güzel günlerimiz geçti. Elhamdülillah, çok şükür. Orada çok dualar ettik ülkemiz için, depremzede kardeşlerimiz için, depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için bol bol Kur'an-ı Kerimler okuduk, dualar ettik, zikirler çektik. Onlar adına Efendimiz'e de salavatlar gönderdik. Rabbim kabul buyursun inşallah. Medine'de kaldığımız süre boyunca çok güzel olaylara şahit olduk arkadaşlar. Gerek Cennetül Baki mezarlığındaki ziyaretimiz esnasında olsun, gerekse Mescid-i Nebevi'de bulunduğumuz zaman dilimi içindeki anlarımız olsun, bizlere çok şey kattı. Çok farklı bir bakış açısı kazandık elhamdülillah. Şimdi özellikle birkaç haftadır Mescid-i Nebevi avlusunda arkadaşlar bir çekirge olayı söz konusu. Yani o kadar çok çekirge var ki dışarıda avluda namaz kılan insanların üzerine konuyorlar. İşte insanlara çarpıyorlar, namaz kılarken yüzüne çarpıyor, kafasına çarpıyor. Çok sayıda çekirge var arkadaşlar. Orada ben de birkaç çekirgeyi çektim, sizlerle paylaştım. Bir de çekirgeler çok büyük, şöyle şöyle büyüklükte olan çekirgeler. Hatta bir tanesini çektim. Çekerken benim de üzerime doğru uçtu. Onun videosunu paylaşacağım. Konuyu şuraya getirmeye çalışıyorum. Bu çekirge istilaları yine gündemde. Özellikle Arap çöllerinde, Arap Yarımadası'nda son zamanda bazı köylere böyle hücum ediyorlarmış arkadaşlar. Çöllerde de büyük bir çekirge sürüsünün sürü halinde gezdiği söyleniyor. Ve Mescid-i Nebevi avlusunda da oldukça gördük. Şimdi bunlardan size iki tane video izleteceğim. Bunları bir izleyelim. Ondan sonra yine kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız o videoları bir izliyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın burada canlı bir çekirge var. Uçuyor. Az önce insanların üzerine uçtu. Bayağı bir korktular. Bakın şu an beni fark etti. Kaçmaya çalışacak birazdan. İnşallah üzerimize doğru uçmaz. Bu akşam namaz kılarken, pardon, e, namaz namaza giderken üzerime konmuştu bir tane. İnsanların üzerine konuyorlar böyle. Özellikle bayan kardeşlerimiz de bayağı bir korkuyor arkadaşlar. Evet. Şöyle. Bakın uçtu. Şuraya geldi. Küçültelim biraz. Bakın şöyle.
Yine uçacak buradan şimdi. Burayı böyle sarmışlar arkadaşlar. Gerçekten enteresan. Şöyle yaklaşayım biraz. Bak üzerime uçtu. Çarptı gitti. Şurada. Evet, sürekli böyle temizlendiği için arkadaşlar, o yüzden böcekler ve çekirgeler fazla görünmüyor ama bazen böyle bir namaz kılarken bir anda geliyorlar, insanların üzerine konuyorlar elbiselerine. Çok gördüm, hatta bugün bir tanesi benim üzerime kondu. Evet. Geçen Ekim ayında geldiğimizde böyle çekirge görmüyordum. Ama şimdi ne hikmetse çekirge çok gördüm. Bakın şurada bir tane daha var. Bunu öldürmüşler yalnız. Üzerine basmışlar. Ama var yani. Bayağı bir çekirge var. Şimdi bu bütün avluyu dolaşsak çok sayıda çekirge görürüz mutlaka. Çoğunun üzerine basmışlar. Öldürmüşler zaten. Rabbim hayra çıkarsın inşallah diyelim. Evet, Efendimiz'e salatü selam olsun. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi yine çekirgeler Arap Yarımadası'nı basmışlar. Gerçekten inşallah başka şeylerin bir habercisi değildir. Çünkü daha önce de Kabe'de çekirge istilası yaşanmıştı iki bin on sekizde ve hemen sonrasında, hemen akabinde pandemi başladı dünyada. Şimdi yine Arap topraklarında bir çekirge istilası diyebileceğimiz boyutta çekirgelerin yoğunlaştığı görülüyor. Rabbim hayra çıkarsın diyelim. Şimdi tabii bazı arkadaşlarımız diyecekler, çekirgeler genellikle zaten Arap bölgelerinde, Arap topraklarında yaşarlar diyecekler. Ama biliyorsunuz o çekirgelerin bazı sürüleri bizim Türkiye'mize de uğramıştı. Güneydoğu Anadolu bölgelerindeki birçok ilimize de uğramıştı geçtiğimiz sene pandeminin hemen öncesinde ve pandeminin içinde yine YouTube'da videolarını paylaşmıştım sizlerle. Ahir zamanda çekirge olayının yoğunluğu, çekirgelerin insanların aralarına girmeleri, bunlar hep bahsediliyor ve dünyada nesli tükenecek ilk hayvan türü de çekirgedir arkadaşlar. Bu da bazı kaynaklarda geçmektedir. En doğrusunu Rabbimiz bilir tabii ki. Ama bu çekirgelerde var bir hikmet. Çekirgeler geldiği zaman Allahü Teala'nın gazabı, Allahü Teala'nın insanlara uyarıları da gelir derler. Tabii en doğrusunu Rabbimiz bilir. Biz onun işine karışamayız. Sadece orada gördüğümüzü sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü orada hem manevi atmosferi görmek, izlemek sizler için iyi oluyor biliyorum, eminim. Bizler için de öyle tabii ki. Orada bir sürü video çektik. Hepsi hatıra kaldı. Açıp açıp izliyoruz. Gerçekten oranın özlemi böyle buram buram içimizde tütmeye başladı arkadaşlar. Daha bugün geldik ama o kadar çok özledik ki yani Medine aşkı, Medine özlemi bambaşka. Rabbim sizlere nasip etsin, hepinize nasip etsin inşallah. İnşallah en kısa sürede oraya gidip görürsünüz. Efendimizin kabrinin hemen yan tarafında namaz kıldırdığı minberiyle evi arası. Zaten şu an defnedilmiş olduğu yerde tam Hazreti Ayşe annemizin evi, hane-i saadetleri. Orada Efendimiz yatmakta. Orasıyla namaz kıldırdığı mihrap arası cennet bahçesi. Kim bu dünyada ben cennette namaz kıldım derse, orada namaz kılanlar ben gerçekten cennette namaz kıldım derse yalan söylemiş olmaz. Efendimiz orayı cennet bahçesi olarak addediyor ve orada iki rekat namaz kılmak inşallah sizlere de nasip olur. Gerçekten oradaki o koku, e, Efendimizin buram buram kokusu artık böyle bütün organlarınıza işliyor o koku. Gerçekten tarifsiz arkadaşlar ve aynı koku Sevr mağarasında da var. Mağaraya girdiğinizde aman Allah'ım diyorsunuz. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl böyle bir his, böyle bir koku? Aynı koku yine Nur Dağı'nda Hira mağarasında da var. Bir giriyorsunuz arkadaşlar. Tam orası zaten Allah-u Teala sanki orayı böyle ibadet etmek için yaratmış o kaya parçasını. Tamamen doğal arkadaşlar. Efendimiz orayı keşfediyor. Peygamberlik henüz kendisine gelmeden önce ara ara Nur Dağı'na çıkıyor. Hira mağarasında yalnız kalıyor. Orada tabiri caizse kafa dinliyor arkadaşlar. Çünkü bakıyor Mekke toplumu e, insanları çok yanlış işler peşindeler. Onları görünce üzülüyor, sıkılıyor ve kendini bir nebze de olsa ferahlatmak için Nur Dağı'na çıkıyor arkadaşlar. Orada uzlete çekiliyor. Bakın daha peygamberlik yok ama Allah-u Teala nasıl da hazırlamış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi. Nur Dağı'na çıkıyor uzlete. Orada baş başa kalıyor. Şimdi Peygamber Efendimiz zaten müşrik değildi arkadaşlar. Peki ya neydi? Hazreti İbrahim peygamberin dinine tabi idiler. Dedeleri, babası, dedesi, dedelerinin babası ta Hazreti İbrahim'e kadar dayanıyordu. O yüzden müşrik değildiler. Bir olan Allah inancına sahiptiler. Peygamber Efendimizin dedesi, babası, bütün sülalesi yani. Ve dolayısıyla Peygamber Efendimiz de bir olan Allah inancına sahipti. O Allahü Teala'yı bütün benliğiyle Nur Dağı'nda hissediyordu. Ona yöneliyordu arkadaşlar. Ve sonrasında Allahü Teala tam kırk yaşına geldiğinde Cebrail Aleyhisselam'ı yine bir gün Hira mağarasına gitmişti. Oradayken oku diye bir ses duydu ve Efendimiz irkildi, ürktü. Bu ses nereden geliyor diye. Sonra ben okuma bilmem dedi Efendimiz. Bir daha oku dendi ona. Yaratan Rabbinin adıyla oku dendi ve Efendimiz başladı. Bismillahirrahmanirrahim diyerek okumaya başladı. Bir anda Efendimiz hiçbir şey bilmez iken Allahü Teala ona ol deyince oldu ve bir anda Efendimiz okumaya başladı. Efendimizin biliyorsunuz bir özelliği ümmi idi. Yani okuma yazması yoktu. Bunun sebebi hikmeti ise arkadaşlar, müşrikler sonradan demesinler ki işte Muhammed zaten alim biriydi, zaten şairdi, okuma yazması çok iyiydi. Kur'an-ı Kerim'i oturdu, kendi uydurdu, kendi yazdı demesinler diye Allah-u Teala Efendimiz'i okuma yazma bilmeyen ümmi bir halde tuttu, bu hayatta yaşattı. Ta ki peygamberlik kırk yaşında kendisine geldi ve Efendimiz peygamberlik geldiğinde, ilk vahiy geldiğinde Cebrail Aleyhisselam'ı ilk o zaman tanıdı, Cebrail meleğini ve gerçekten Efendimiz ilk vahiy ile çok büyük bir değişim yaşadı arkadaşlar. Allah-u Teala o Efendimiz'i öyle bir değiştirdi ki, işte öyle bir peygamber ki arkadaşlar, daha dünya yaratılmadan önce Hazreti Adem Aleyhisselam ilk yaratıldığında cenneti görüyor ve kapısında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazısını görünce Allah-u Teala'ya soruyor. Ey Rabbim diyor, bu cennetin kapısında yazan isim de nedir? Allah-u Teala buyuruyor ki o senin neslinden gelecek olan ahir zaman ümmetimin peygamberidir. Ahir zamanda ben onu insanlara rehber olarak göndereceğim ve o benim Habibimdir buyuruyor. Efendimizin nuru Daha dünya yaratılmadan önce yaratılmış arkadaşlar. İşte böyle bir peygambere sahibiz. O nur sebebiyledir ki Mekke'ye gittiğinizde göreceksiniz arkadaşlar. Sevr Dağı ve Nur Dağı, bu iki dağın özelliği çok başka. Civarda bir sürü dağ var. Binlerce dağ var Mekke'de. Gece hepsine şöyle bir bakın, simsiyah, yani zifiri karanlık görünüyor bütün dağlar. Ama Sevr Dağı ile Nur Dağı arkadaşlar öyle bir aydınlık ki sanki özel ışıklandırılma sistemi yapılmış gibi bir aydınlık. Gece hiç ışık, telefon ışığını yakmadan dağa tırmanabiliyorsunuz. Böyle muhteşem bir dağ. Nur Dağı özellikle daha da aydınlık. Sevr Dağı da yine aydınlık, hiç ışık yakmadan çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. E, neredeyse Sevr Dağı e, dokuz yüz metre yükseklikte bir dağa tırmanıyorsunuz ve hiç ışığa bile gerek yok. Gerçekten muazzam bir şey. İnşallah Rabbim sizlere de yaşatsın bu duyguyu. Oraya gittiğinizde mutlaka göreceksiniz arkadaşlar. Bu dediklerimi unutmayın. Bir de erkek arkadaşlarımız özellikle Kabe'de, Mekke'de bulunduğu süre zarfında ihramlı gezmeye baksınlar. Çünkü ihramsız bir şekilde Kabe'ye girişler yok arkadaşlar. Kabe'ye giremezsiniz. İhramlıları alıyorlar sadece Kabe'ye. Özellikle Cuma günü zaten hiçbir şekilde ihramsız gitmeyin. Yoksa çok dolanırsınız böyle ta Mescid-i Haram'ın yeni yapılan ek bölümleri var. Oralarda kılarsınız namazı. Yani Kabe'nin olduğu yere giremezsiniz. Bunu da buradan söyleyeyim çünkü geçtiğimiz cuma e, biz yaşadık bunu. İhramsız gittiğim için o gün çok pişman oldum. Keşke ihramlı gitseydim. Bir de başka bir yere de çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Kabe'nin civarına gittiğiniz zaman polislerin içinden geçiyorsunuz. Sizi alıyorlar ve bir daha geri çıkış da yok. Cuma namazı bitmeden e, çıkamıyorsunuz. Polisler sizi nereye yönlendirirse oraya gitmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden ihramsız gitmeyin. İhramsız gidenler bu zorlukları orada yaşıyor. Cuma günü özellikle. Ama Cuma gününün dışında ihramsız gittiğiniz zaman Kabe'nin birinci veya ikinci katında namazı kılabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Onda sıkıntı yok. Ama Cuma günü bu mümkün değil arkadaşlar. Bunları da hatırlatalım unutmadan. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.